Şimdi e, güzel bir iki bin yirmi bir M S Ö'ye çıkmış sorusunu çözeceğiz. Virgül sorusu. Bu açık numaralandırılmış virgüllerden hangisinin kullanımı yanlıştır diye soruyor. Kitaplarda yaşadım ve kitaplarda olan insanları sokaklarına daha çok seviyorum. Kitap benim has bahçem. Hayat yolculuğumun sınır taşıydı. Evet, burada e, iki tane cümleyi ayırmak için kullanılabilir. E, bir kanat darbesiyle Olimp özneye ayırmak amacıyla kullanılmış. Bir kanat darbesiyle Himalaya. Çağdaşlarımla ayrı bir dil konuşuyordum. Gurbetteydim. Sıralı cümle. Ayırmak görevinde. E, benim vatanım Don Quixote'un İspanya'sıydı. E şimdi buraya virgül de koyar, e, nokta da koyar. Hiçbir sıkıntı da olmaz. Bunu da aldık o yüzden. E, Emma Bovary'nin işi bağlı. Bunları okumaya gerek yok bu arada. Bazen Vautrin, bazen Rastignac oldum falan. E, Rastignac oldum ama şu cümlenin geçtiği e, şey noktanın konduğu, virgülün konduğu şeyi okumak lazım. Mesela burada okumazsak yapamayız. dört bin kahramanın dört bin yaşamı. Şimdi burada bir tamlama var. Bunu görmemiz lazım. Ee, kahramanın dört bin yaşamı. Burada ın ekiyle tamlama e, kurulmuş. O yüzden tamlamaların arasına virgül gelmez. Burada bunu sormuşlar yani. Dikkat ölçen bir soru. Burada zaten tamlayan eki almış ın ekiyle. Burada bir tamlama oluşmuş. dört bin kahraman dört bin yaşamı. Ee, isim tamlaması. O yüzden tamlamalar arasında virgül gelmeyeceği için oraya yanlış olmuş. Güzel bir soruydu.